Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zehirli cips oynuyoruz. Tabii ki böyle gözünü kapatan değil. Acı biberimiz.
O acı biberi yemeyeceğim, bunu yiyeceğim.
Yiyeceksin. Hayır, eğer sana gelirse yiyeceksin.
Tamam.
Hadi.
Boyunu çıkar adamın.
Şimdi sen içinden bir tane sayı tutup bana söyleyeceksin.
Söylüyorum. Tamam.
Ben de o kadar yiyeceğim. On inan deme bak. On yok, sadece beşe kadar.
Tamam tuttum.
Söyleyeceksin şimdi bana. Ya hayır, arkadaşlara da söyleyeceğim. Bir tane sayı söyleyeceksin. Ben de o kadar diyeceğim.
Bir. Sen söyle şimdi.
Bak ya.
Bu oyunu yapan adamım ben.
Üç. Ne kadar güzel olur.
Hı hı.
Ya <laughs> her videonun başında neden bunu yapıyorsun? Şimdi sen hayır üç dedim. Üç tane değil.
Hı hı.
Hmm, sen bana söyleyeceksin.
Bir.
Hayır bir deme ya. Sürekli bir mi diyeceğim?
Hayır.
Koyma bunu.
Koyma.
Benim acı biberi yemem lazım. Acı biberi çok istiyorum.
Bir dedim. Ye.
Hayır. iki, üç, beş, beş, dört, dört de.
İ, iki.
Tamam.
Söyle.
Hmm.
Parmağınla falan göster göster.
Ya bir. Yavrum bir tane dedim. Tövbe estağfurullah.
Tamam.
O yüzden bir tane daha koyuyorum.
Tamam.
Bir tane dedim. Hayır sen iki tane yedin. Bir tane yedin. Bir tane daha koydum. Hayır yeme yeme.
Tamam. Allah'ım.
Tamam söyle hadi.
İki. Parmağınla göster.
Oh.
Bir tane mi?
Hı hı. Hı hı.
Abone olun.
Like atın. Hala atmamışsınız. Görüyorum. İzliyorsunuz ama atmıyorsunuz. Ben sen bana söyle.
Tamam diye.
Söyle.
İki. Ama şu sırada.
Hayır, bunların hep bir tane kalınca ya da iki tane kalınca bir tane bununla bu kalınca bir şey şimdi şu fark etmiyor.
Tamam bir.
Bununla bu kaldı değil mi? Acılı olan kaldı. Eğer sen beş dersen bir bunu yiyeceğim. Öyle. Sen bana kaç tane dedin? Bir, iki, üç, dört, beş.
Yalan söyledim, şaka yapıyorum, beş değil. İki. Söyle.
Bak hele. Bir. Yapma yapma onları.
Lan kıl!
<laughs> Hadi söyle.
Ha, kıl değil, tüymüş. Kaç dediydin bana?
Hı. Bir dedim galiba.
Ben de o zaman bir diyorum.
Hayır, sana kıyamam.
Ha, bir. Sen söyle. Bir.
Hı. Hayır. Hep bir dedik ya.
O zaman beş.
Bir dedim.
Ama pardon beş şaka. İki, iki.
Beş dedim.
O şaka lan.
Hayır. Yok.
Acılı yedi. Acılıyı da ye, sonra defolun.
Bak la ağzımdaki bitsin.
O zaman cidden ağzına ama o şeyi cidden ağzına atacak değilsin ya. Lan boğazını alacaksa tükür. Manyak.
Çok acı.
Ne kadar? Bir rakamı söyle. Parmağınla bir rakam göster be. Beş mi?
Hayır.
Yüz üzerinden yüz.
Diğer elinle. Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Yani bu kadar.
Allah kahretsin.
Yemedim aslında, şaka yaptım.
Allah cezanı.
Yiyorum.
Yerse ben de Pablo'nun tüm parasını koyuyorum lan. elli dokuz milyar dolar.
Aa, dilim.
<laughs> Korkak. elli dokuz milyar dolar diyorum lan. Pablo'nun tüm mal varlığı.
Bir dakika.
Bu arada beni izleyecek olan herkese duyurum. Napoles çiftliği için tamı tamına bir milyon peso teklif ediyorum. Bu teklifin üst...
Aa, aa, aa.
Ne yapıyor lan bu?
Aa, aa, aa.
<laughs> Allah cezanı vermesin. Allah cezanı.
Yedim.
İğrenç. Allah cezanı vermesin. Şimdi kusacağım. Biliyorum bu yayınlar artık olmuyor. Yani sık olmuyor ama biliyorum bu
Ağzımdan çıkartmamam gerek ve yedim.
bu yayınlar sık olmuyor arkadaşlar.
Yedim. Gerçekten yedim.
Ama düz bir
Bu arada gerçekten yedim. Göstereyim mi ellerimi?
öğrenmek
Aa.
şurada bir diş çürüğüm var, onu tedavi etmeliler. Bu arada arkadaşlar biliyoruz bu yayınlar sık olmuyor. Ben farklı iş, YouTube dışında farklı işlere yönelmeyi seçtim. Böyle ne bileyim eme
Neden ben bu kadar şanssızım?
neden?
Yere bir şey düşmüş. Onu aldım.
Yani ben YouTube arkadaşlar biliyorum böyle videolar sık gelmiyor. Ben YouTube dışında videolara da özen gösteriyor muyum? Ben YouTube bıraktım arkadaşlar. Kardeşime verdim kanalı. Yani artık değerli ben böyle N F T falan yapacağım ya.
Ay bir şey düşürdüm.
N F T gibi şeylerle ilgileniyorum artık. Artık N F T gibi, Biyonluk gibi, yani freelancer ya da başka tür sitelerde yazılımlarla siteler tasarlamayı deniyorum. Kart hey!
Gel bir tane al.
Tamam artık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve şöyle diyorum.
Aslında ben yememiştim acı biberi.
Üçkağıtçı. Bu arada
Numara yaptırıyorum. Milletin gözünün önünde yiyeceğim. Çekil. İşte.
bir de eğer bu video birinin önüne çıkarsa buradan seslendiğim kişiye duyuru yapıyorum.
Ay, yiyeceğim.
Pablo Emilio Escobar'ın oğlu eğer bu videoyu görürse ona tek bir söyleyeceğim var. Babanın Napoles çiftliğini istiyorum.
Kabuğu düştü.
Bütün herkese duyururum. Napoles çiftliğini istiyorum ve Napoles çiftliği için tam bir milyon dolar.
Bir tane alayım buradan, çok acı.
Ve yakında Pablo Escobar'ın hikayesini anlatacağım bir video çekmeyi planlıyorum. O da yakında olacak. Herkese görüşürüz.